Kim o?
Benim Güney. Kimse yok mu?
Yok.
Çarşamba. Bugün çarşamba. Doğru ya. Ulu Sami'nin meyhane günü.
Dediğim gibi. Bundan sonra Ferhat'ın hamle yapmasını bekleyeceğiz. Zaten hafif hafif hareketlendi. Yarın bir gün gelir Türkiye'ye.
Gelecek ve Kuzey'in karşısına çıkacak.
Tabii. Ama ilk önce bir direkt olarak mutlaka temas kurar.
Ben çok korkuyorum komiser.
Yok yok, korkmayın, olur mu öyle şey? Benim gözüm sürekli onun üzerinde. Biz sürekli takipteyiz. Ya bizim Bekir'in adamlarının içinde bile adamlarımız var. Telefonlar dinleniyor. Ben Kuzey'in hiç kendini ateşe atmasına izin verir miyim? Siz rahat edin lütfen.
Allah razı olsun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kocan nerede?
Bilmiyorum.
Dur söyleyeyim. Kardeşinin katilini arıyordur. Herkes aynı şekilde kandırıyor. Kardeşinin arkasına saklanıyor gününü gün etmek için ha.
Güney, sana kahve yapayım mı?
Seni de başımıza böyle attı bela gibi işte. O kızlarla geziyor öyle. Hayatımı mahvetti.
Güney dur, ne yapıyorsun? Dur!
Mahvetti hayatımı.
Güney! Güney lütfen çık dışarı.
Sen kime çık dışarı diyorsun, kime? Burası benim evim.
Güney, Kuzey odasına girdiğini görürse çok kızar.
Kes sesini! Korkuyor musun? Tırsıyor musun? Ne? Ha doğru ya, Kuzey fırtınası. Korkulur değil mi? Estiği yeri mahvediyor, dağıtıyor. Sen benim hayatıma ne yaptığını biliyor musun? Hiçbir zaman ödeyemeyeceğim bir borcun altına soktu beni. Beni beş para etmez bir adama çevirdi. Paçavraya döndürdü. Seni de öyle. Elini değdirdiği her yeri harabeye çeviriyor. Sıra Cemre'de. O da payını alacak.
Güney ne olur. Bırak onu.
Bak kardeşi. Cemre. O. Cemre. Kardeşi. <laughs> Küçük Kuzey. Ben niye yokum?
Bunu Cemre yaptı çünkü Kuzey yapmadı.
Ha. <laughs> Daha kıymetliymiş. Cemre yapmış bak. Cemre yapmış.
Güney lütfen dur Güney!
Ondan nefret ediyorum. Ondan nefret ediyorum. Sahip olduğum her şeyi elimden aldı benim. Cemre Barış'la evleniyor. Senin yüzünden evleniyor. Sırf beni haklı çıkarmamak için evlenmesine izin vereceksin değil mi?
Cemre kendi kararlarını verebilecek bir kız.
Ben senin için sevdiğim kadından vazgeçtim.
Sen para yüzünden vazgeçtin lan.
Sen onu seviyorsun diye, sana borçluyum diye.
Bak Güney. Bak tırnaksız. Seni daha taze dövdüm. Senin ağzını burnunu kırarım. Bak laflarına dikkat et.
Ben kardeşim için sevdiğim kadından vazgeçtim.
Sen kardeşim olduğun için vazgeçtim ben Cemre'den.
Sen bundan dolayı vazgeçtin. Bak sen bunun için vazgeçtin. Al ağzına.
Bırak!
Ağzına sok bunu. Sok ağzına.
Lan! Git lan! Bırak lan! Bırak! Bırak lan! Bırak!
Kuzey! Kuzey! Yeter! Ayrılın lan! Yeter! Yeter, kuruttunuz beni be!
Bravo! Gecenin performansı Sami Tekinoğlu'ndan geldi. Bravo!
Bağırma lan! Yeter.
Bırak, gurur duy Kuzey! Bak babam annem uçuyor. Gurur duy babanla da.
Lan.
Ben elinden almak istedim.
Ya bırak! Yeter lan! Ya yeter! Yeter! Bunu kim elledi?
Yeter!
Bir şey yok, merak etmeyin. Aile kavgası. Alışırsınız.
O yaptı. Ben engel olmak istedim. Elinden almak istedim ama...
Çık yukarı, çık yukarı. Yukarı çık. Ulan senin ben.
Nereden buldun bu paraları?
Çaldım. Doğru mu söylüyor Solucan? He? Annemden boşanacak mısınız?
Seni ilgilendirmez. Sen benim soruma cevap ver. Nereden buldun bu paraları?
Seni alaka etmez. Size verdiğim bütün sözleri tutacağım. Bu bir hafta içerisinde tam 100 tane daha makara tezgahı açacağım. Laf değil, söyledim mi yaparım bilirsiniz.
Evet. Güney'e karşı çok hırslanmışsın, duyduk.
Sizden bir kez daha bana destek olmanızı istiyorum. Yani fikrim var ama param yok. Bana yardımcı olun lütfen.
Sana açık çek. Baştan da söylemiştim. Sen bana benziyorsun. Ben de bu işlere sıfırdan başlamıştım. Sizin kardeşinizle olan rekabetiniz bizim çok işimize yarayacak.
O 100 kornanın hesabını sorarım ama bir hafta sonra.
Yapmazsam yüzüme tükür.
Ne kadar istiyorsa verin.
Ya.